Serimize kaldığımız yerinden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün dördüncü bölümdeyiz. Dördüncü hikaye. Ateş ve Buz. Galiba arkadaşlar bu bölümde de yine bir ikili olarak e, bölümümüzü ilerleteceğiz, hikayemizi. Umarım güzel, zevkli, keyifli bir bölüm olur. Umarım bölümleri de beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Eğer e, beğeniyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi ve beğenmeyi de unutmayın sizden ricam. Hani farklı eklemek istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlarda belirtin. Hepsini okuyorum zaten biliyorsunuz. Ona göre tekrar devam ederiz. Şimdi dördüncü hikayemiz arkadaşlar. Kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Bakalım bölüm başımıza neler gelecek. Umarım dediğimiz gibi keyifli, güzel, eğlenceli bir video olur. Haydi bakalım başlayalım. Sub-Zero ve Scorpion. Ateş ve buz. Haydi bakalım. Aha. Arkadaşlar bunun yüzünü ilk defa gördüm bu arada. Normalde ağzı falan kapalı oluyordu diye hatırlıyorum bunu. Öyle dövüşlerde falan görüyordum bazen de. Tamam. Bu Sub-Zero mavi olan, arkadaki de Scorpion galiba. Eğer yanlış bilmiyorsam.
Your hearing is failing, Sub-Zero.
Aynen doğru biliyormuşuz.
I recognized your footsteps, Hanzo.
Hanzo mu?
Where's Sektor?
Kullanım...
I will not let him threaten my clan again.
Hanzo mu diyorlar acaba bunu arkadaşlar?
The old Cyber Lin Kuei factory was defunct, buried beneath this quarry. Until the time disruption.
Allah Allah.
Now, Sektor's returned and reactivated it.
Allah, sektör demek buraya gelmiş.
He's building an army by processing Lin Kuei warriors kidnapped from my temple.
I can see why you need me.
Tamam lan, tamam, sakin ol.
We could enter through that tunnel, but a frontal assault would be
Haydi bakayım.
Bloody.
Kanlı. Tam bizlik.
needlessly dangerous. There's another entrance, less populated.
<laughs> Daha skorun aklı neresiymiş? Oo aynen. Lan bir kişi mi ne var?
And the rest of your plan?
Orada.
We get help on the inside.
Ha, senin öğrencilerle. Tamam, güzel. Güzel kardeşim. Burada sadece bir tane enayi var. Oy. Güzel ikili. Uhu. Sağlam darbelerle etkisiz hale getirdik arkadaşlar. Bu ikiliyi sevdim. Geçen arkadaşlar Liu Kang ile Kung Lao güzel ikiliydi. Şimdi ama bunlar biraz daha güzel ikili gibi geldi. Hatta şu buz ya. Aynen öyle. Bayağı bir güzel ikili olmuşlar. Şimdi lan ne olmuş lan burada bunların hiç derisi merisi hiçbir şey yok. Kan içinde yerdekiler. Ne yapıyorlar lan bunlar? Her yeri paramparça etmişler. Kol, bacak, kafa. Deney mi yapıyorsunuz oğlum burada? <laughs> Ne yapıyorsunuz öyle? Aha, bu bir yerden tanıdık geldi bana. Kimin bu? Bu adamın da zaten tanıdığı.
We'll avenge your clan.
Sakin ol. Sakin ol Sub-Zero. Halledeceğiz oğlum, merak etme sen.
Aha. Burada tanıdık var mı? Kadın sanki tanıdık, aynen. Ulan zamanı geri alan o. Kadın değil mi bu? Aynen. Onun adı. Arkadaki dayık ya mı acaba? Bu tipler arkadaşlar prodüktöre benziyorlar ya. İsmini doğru söylüyorumdur büyük ihtimal. Böyle filmi de vardı. Uzaylı film gibi bir şey. Onun tipine çok benziyorlar bro. Lan ne yapıyorsunuz lan? Arkadaşlar bunlar klanı. Klanını parçalayıp robot mu üretiyor bunlar?
Cyrax is the inside man.
He was converted against his will. If we disable the behavior inhibitors that control him,
He will turn on Sektor.
all Cyber Lin Kuei are linked to a common network. Cyrax can shut them down from within.
Aha. Bakalım planımız işe yarayacak mı?
I don't know. Focus on disabling Cyrax.
Anahtar o, tamam.
He's the key.
Halledeceğiz onu.
We require additional candidates for cyberization.
Ne kadar ihtiyacımız var.
Once delivered, how long before the next generation is ready?
Bu arada o kadın değilmiş arkadaşlar. Ona benzettim ama o değil galiba. Ay ya bu muhteşem bir ikili olmuş bu arada. Dur bakalım, yoksa o mu lan? Yok, o değilmiş. Ona benzettim arkadaşlar. Kıyafetleri falan ona benziyor da o değilmiş.
Frost.
Aha, Frost. Bizim tanıdık. Oo, Sub-Zero'nun kankası galiba bu da.
Home. I was your mentor. Yet after all this, you ally with Sektor? He corrupted the Lin Kuei.
Haydi bakayım.
You corrupted our clan when you made peace with this Shirai Ryu filth.
Heh, Kronika'ya benzettim ama değilmiş.
Kronika's help, I will restore the Lin Kuei's honor.
Hadi gel de kazan lan Frost. Arkadaşlar lan yanlış kişiyi seçtik.
Help Cyrax. I'll discipline your former pupil.
Yanlış kişiyi seçtik ama olsun.
I should have killed you the day Sub-Zero invited you to our temple.
Sub-Zero seçecektim de karıştırdım karakterleri. Hadi lan gel de öldür.
You tried and failed.
Ama bu ikili de güzel olacak arkadaşlar.
Not this time.
Ateş ve buz.
Die.
Gel bakalım kim ölecekmiş görelim. Oo. Oy ablam sakin ol. Ablam sakin ol. Oo güzel. Bak böyle kılıç vuruyoruz. O, bak bu harekete bayılıyorum ya. Tamam. Seni bir döveyim ben de. Bu şeyi nasıl yaptık yapmıştık ya? Allah be. Arkadaş ultisini unuttuk kadının. Neyse ama sağlam vurmuşuz ya. Sağ... Uf. Oha be. Lan ne biçim ultiymiş lan bu. Seni ben bir tutayım bir. Biz bir şey yapmıştık az önce. Oh bak buna benzer bir şey ama bu değil. Geriye doğru gitmiştim. Çok kolay kazandık lan.
You will suffer.
Sen çok easy'ymişsin ha. Dur bakayım fırlatılacak bir şey var mı? Ah blokladı bak. Lan dur lan. Gel bakayım buraya gel gel. Ha şöyle.
Şu var ya, şu kılıç olayını çok sevdim arkadaşlar ya. Şu samuraylık. Ama ben e, geriye doğru bir şey yap... Uf, çok iyi vurduk. Dur bakalım. Arkadaş hareketleri falan öğreniyoruz da ama her zaman oy, farklı karakterlerle dövüştüğümüz için hani zaten yeni gelen karakterin yine bir şeyine alışmaya alışmaya çalışıyoruz. Lan. Lan yer lan. Çok kolaysın ha Frost.
Sub-Zero can decide your fate.
Aynen öyle. Biz seni ellemeyeceğiz. Bakalım Sub-Zero Krax'ı halletmiş mi? Hadi oğlum. Hadi bakayım helal. Yardıma gelelim mi? Ondan bir tekmeyle. Allah. Kankalarını çağırdı.
Being betrayed, Cyrax. Is this Kronika's doing?
To better serve her, Sub-Zero. We defend Kronika as she rewrites history.
Her şeyi söylüyor lan adam.
So you're nothing but pawns? We act to secure the Lin Kuei's glory in the new era.
İyi, geçin de göreyim bakalım. Beni ama engelleyemezsiniz oğlum. Sub-Zero şimdi.
Take the others.
Diğer, <laughs> diğerlerini al. Diğerleri easy. Halledersin oğlum sen onları. Biz biraz Sub-Zero ile dövüşelim. Hemencecik hallettim. Bunlar da çömez çünkü. O, bak o atmayı beceremedik ya bir türlü.
You've been enslaved, Cyrax. First by Sektor, now by Kronika.
Ha, demek öyle ha.
It ends today.
Gel lan buraya gel. Oğlum sen nasıl bize karşı mücadele... Oy. Karşı mücadele edersin lan. Ne yapıyorsun lan öyle? Lan bir dur lan. Bir şey yapacağız burada. <laughs> Oy. Ulan bomba attı. Ulan nasıl kaçamadım ben oradan? Lan bombayı attı bir de. Bir dakika ben şunu bir tutayım bir. Gel lan buraya. Uf. Tamam çok iyi bu arada. Hemen şunu bloklamamız lazım. Ulti kullanabilir her an. Ulan blokladık lan. Burada bir şey var. Bu ne? Hemen bir ultiyi. Ulan ulti geri tepti. Çok kötü oldu bu arkadaşlar. Tamam çok iyi. Ultimizin gelmesi. Hemen aç. Ulan yine blokladı ultimi. Kaçamazsın benden. Kaçamazsın. İki defa ultimi blokladı enayi. Gel lan buraya. Bak yeniden canlandı bir de gel. Çok iyi ya. Bunun buz şeyleri güzelmiş arkadaşlar bu arada.
Bak gene tuttu bizi böyle. Ulan enayi. Bak beni öyle döndürüp bu hareketi yapması çok hoş ya. Çok sağlam vuruyor öyle de. Hadi. Seni biraz yumruklayayım oğlum. Şu tekme olayı çok iyi ya bunun. Ohoho. Bu bayağı bir kolay çıktı ya. Oy işte bu. Yalnız Sub-Zero güzelmiş ya ama karşımdaki karakter de biraz kötü çıktı ya. Çabuk hallettik bunu. Crux.
You will be freed.
Crux gibi yedik arkadaşlar onu. Haydi bakayım. Hemen şeyini, işlemcisini falan bir şey yapacağız galiba buna. Aynen öyle.
Hurry, before we face more Cyber Lin Kuei.
Hadi oğlum çabuk ol.
Will need a moment to initialize.
Hadi bakayım tamam. Şimdi büyük ihtimal Scorpion'u hareket ettireceğiz. Aha kim geldi lan?
Sektor, show yourself!
Demek sektör. Yo sektör değil bu. Kim lan bu?
Recognize me, brother.
Küçük kardeş. Sen kimsin lan?
Bi-Han?
Bihan mı?
It is I. You were killed, swallowed in a storm of souls.
Oha lan ruh fırtınasında mı?
Quan Chi's creations do not die easily. Kronika offers me a new clan to lead.
Gölgesi alemleri karartacak. Aha.
Its shadow will darken the realms.
Nane yedik. Daha Scorpion'u seçelim arkadaşlar. Sıra sıra.
I've been your brother before. Quan Chi unleashed your vengeance.
Serbest bıraktı. Hadi gel bakayım gel gel.
Without him, you are weak.
Onsuz zayıfsın ha. Gel bakalım gösterelim zayıf mıyız değil miyiz kardeşim. Çünkü kendimizi çekmeyi bulsak sadece o bize yeter. Ah be tutamadık. Gel gel. Oo, gel bakalım buraya. Gel buraya. Noob Saibot. Gel buraya gel gel. Dediğim gibi şu kendimizi çekme olayını. Uf çok iyi ya. Ama bak çeksek. Oh lan. Of çok iyi vurduk bu arada. Bir saniye arkadaşlar bir şey deniyorum da. Hani uh lan ne yaptın lan öyle? Hani uzağa gidip çekeyim diyecektim de. Kardeşim kolaysın. Kolaysın. Seni boşuna diriltmişler. Sen kimsenin... Lan dur lan. Sen hiçbir kılını boşuna geçemezsin lan. Enayi. Bak bir de bana oradan şekilli şukulu hareketler yapıyor. Ena... Lan ne yaptık lan öyle? Arkadaşlar yeni yeni hareketler öğreniyorum. Çok hoşuma gidiyor bak bunlar.
Ama tabi <laughs> bazen nasıl yaptığımı bilmediğim için. Ulan. Hemen şu. Vay bak bloklu. Bak bu arada ulti kullanırsa yanarız. Gel lan buraya. Aha tamam, biz ulti kullandık. Oy. <laughs> Hoppala. Ah kardeşim öldün, geçmiş olsun. Oğlum o ne lan öyle arkadaşlar, nasıl bir şey bu ya?
My strength is more than vengeance.
Aynen öyle, aldık kellesini bunun da. Güzel. Krax sen ne yaptın bakayım oğlum? Halletmişizdir umarım. Aha tamam, bizim tarafa geçirdik.
No.
Okey. Ne oldu lan?
You ripped out my heart. Made me a machine.
Your soul is intact, Cyrax. Trust me.
Bu cesetlerdeki mi acaba arkadaşlar?
Experience.
Aa, bu cesetlerden bu robot mu oldu tekrar?
Kuai Liang.
Ha, diğerlerini biliyoruz. Bu da mı öyle oldu yani? O anlamda dedim arkadaşlar.
And Scorpion?
Peki <laughs> Scorpion.
We'll explain later. For now, know we share the same goal.
Bazen arkadaşlar olaylar öyle bir tuhaf oluyor ki.
The Cyber Lin Kuei's destruction.
Ben zannediyorum ki bu adam böyle.
We need your help, Cyrax.
O galiba gene cesetlerden olmuş. Yanlış anlamadıysam yine belki anlamış olabilirim.
I can disable the communications network.
Eğer yanlış anladıysam yorumlarda düzeltirsiniz size zahmet arkadaşlar.
Shut down this factory and every Cyber Lin Kuei connected to it.
Tüm tamam güzel. Lan bir şey geliyor lan. Lan biri bozuk attı bize. Aferin lan Krax, aferin. İşe yaradım bak ha. Kim lan bu enayi?
Frost warned me that you allies.
Aha.
I did not think you capable of such dishonor, Sub-Zero.
Ulan. <laughs> Şerefsiz. Oğlum düzgün konuş lan. Şimdi sap.
I'll stop Sektor. Help Cyrax.
Allah. Arkadaşlar yanlış kişi seçmeyi unuttum. Sub-Zero seçecektim de. Ama tamam bak buna karşı bu mantıklıymış. Gel lan buraya, gel lan buraya. Sen şimdi naneyi yemedin mi lan?
You started this fire. Selling out your clan so Quan Chi would slaughter mine.
Katilci klanını sattın. Oğlum klan satılır mı lan sektör?
He should have killed you as he promised. Now I finish what he could not.
Hadi gel de yap lan hadi. Tamam biraz hızlı ba- biraz hızlı başlamış olabiliriz. Ama dur. Ya aynen arkadaşlar bak bu hareketi arıyorum. Az önce de of yalnız sağlam dövüşü. Ne oldu? Çok kocam yumruğu. Arkadaşlar bu nasıl bir şey lan? Tamam ultimizi kullandık, biraz rahatladık da. Adam var ya efsane kombolar yapıyor bana. Biz yine hep aynı şeyler. Tamam güzel vurduk. Hemen şuradan şunu kötü oldu. Lan bir dur lan.
Sağlamımız birdi zaten ama gene güzel dayandık biraz da olsa arkadaşlar. Şimdi biraz daha biraz daha sağlam ve dikkatli oynamamız lazım. Tamam. Tamam, güzel. Komboları böyle böyle hızlı bir şekilde yapmamız lazım arkadaşlar. Hemen tut. Lan dur ulan, dur ulan. Bu komboları çok iyi yapıyor adam ya. Of, güzel. Tamam, onu ışınlandırtmadık. Tamam, çok iyi. Uf, çok iyi dövdük. Çok, eh. Ulan yakma lan. Lan bir dur lan. Yeniden dene, yeniden. Gel lan buraya, gel gel. Sub-Zero seçebiliyorsam Sub-Zero seçeceğim bu sefer. Şimdi arkadaşlar bir Sub-Zero'yu da bir deneyelim.
Cyrax, Sektor is mine.
Sektör benim. Gel lan buraya sektör. Oy. Bunların karşılaşması da fenamış arkadaşlar. Oğlum bekle, sen şimdi nane yemedin mi lan?
I've taken your head once, Sektor.
Yine bir kafanı koparayım da sen gör.
I will do it again.
The past you know is no longer set.
Gel gel, ben göstereceğim sana sektör.
Cyber Lin Kuei will usher in Kronika's new era.
Gel seri bir başlayalım arkadaşlar. Ya bunun bu şeyini dodge'layamıyoruz arkadaşlar. Ha tamam, çok iyi. Uf. Çok güzel. Oho, ikimiz de birbirimize vurduk. Bunun bu kombosu aşırı derecede güçlü bence. Tamam, çok iyi. Lan dur lan. Lan durduğun yerde dursana be oğlum. Gel buraya. Heh, tamam. Ara bak, bunun ultisini görmemiştik ha hiç. Oy. <laughs> Oğlum sen ne güzel bir ultisin lan. Çok kötü oldu. Çok çok kötü oldu. Ulan bir dur be çocuk be.
Blade is next.
Arkadaşlar bunun bu kombosunu ben bloklayamıyorum bir türlü ya. Oha, nasıl yaptık lan onu öyle? Arkadaşlar yeni yeni hareketler öğrendim. Çok iyi. Enayi. Ulan nereden buldun lan onu? Hem adam dövüyor, dövmüyor, dövüyormuş gibi yetmiyor. Bir de oralardan buralardan bir şeyler buluyor ya.
Ah çok kötü oldu bak bu. Çok iyi. Tamam mükemmel. Ulan bu şeyini kullanmasın. Kullanırsa büyük ihtimal gideriz. Çocuk. Çocuk bir dur çocuk. Tamam uf. Sonunda şu roundu aldık arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir roundtu ya. Gel lan buraya. Enayi. Tamam güzel. Tamam bak bunu vurmamız çok iyi oldu. Uf. Çok güzel blokladık bu arada. Tamam güzel. Enayi sen kimsin kaçıyorsun lan benden? <laughs> Ah. Kötü oldu bak bu. Yalnız arkadaşlar nazar değmişsin ama nazar değdi. Dakikasında nazar değdi ha bu arada. Tamam çok iyi. Gel buraya seni bir tutayım. Uf. Ohoho. Sen şimdi nane yemedin mi oğlum? Aa, sektör ha? Arkadaşlar çok zorluydu bu arada.
You are finished.
Hadi bakayım. Yürü lan evine. Enayi seni. Hadi bakayım Krax, hallet bizim işi.
I'm in. I'll reformat the system drives and shut us all down.
Tamam.
Bye, Kuai Liang.
Kapat bakayım hepsini. Coiling görüşürüz oğlum.
It is not the end. I will find a way to restore you. Anything is possible.
Aynen öyle.
Hanzo and I are living proof.
Bunların gerçek isimler arkadaşlar bunlar.
Don't bring me back as a machine. I can't live like this.
Tamam oğlum sen merak etme, halletmeye çalışacağız onu.
Machine or man, you have a warrior soul. As long as I am Grandmaster, the Lin Kuei will welcome you.
Haydi bakayım.
Then until we meet again.
Görüşürüz Krax. Görüşürüz oğlum. Haydi bakayım ne yapacaksın oğlum? Hallet o sistemi. Ulan kendisini de feda et işte savaşçı. Lan hemen bak geldi gene o kadın ya.
We should pursue. First, we speak with Raiden.
Konuşalım bakalım Raiden'la. İkinci bölümde de arkadaşlar almış kaçırmış o kanla ilgili bir bölümde. Enayi.
Our Lady Kronika will get all the service she needs. But I can't quote a fee until I know the job.
Bu bir de ücretle çalışıyor.
You will see.
İki, iki arkadaş da bulmuş bak enayiler. Ne oldu adam burada bir şey olacakmış. Ha sektörü de getirmişler. Oğlum gene mi iyileştireceksiniz lan bunu?
Can you restore him?
Ne yapıyorsun lan orada? M R mı çekiyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
There's some frame damage. Circuitry looks good. But it looks like someone did a software wipe.
<laughs> Bir de ucuza gelmez diyor adam ya.
Fixing that won't come cheap.
Once he is repaired, can he be replicated? Hundreds of times. Thousands.
Oha lan binlerce ne lan?
That's a tall order.
But anything's possible. With the right help.
Serve Kronika, and she will provide.
İyi bakalım.
Take the deal.
Nane yedik arkadaşlar. Bin tane bundan düşünemiyorum. Sen kimsin lan? Arkadaşlar efsane biri ge- geldi gibi hissediyorum ama ben adını bilmiyorum.
Otherwise, who can you trust?
Bunlar kardeş mi lan yoksa?
You weren't kidding. It's like a mirror, reflecting the past. How about that? Over fifty and still a ripper.
Aha arkadaşlar bu mu?
There's still the matter of our fee.
We get paid in the new era. Kronika will make sure the Black Dragon come out on top. Not only in the black market, in every market. Right then, let's get to business.
Aha arkadaşlar şu an şaşkınlık içerisindeyim. Aynen galiba gelecekteki hali. Yanlış anlamadıysam eğer. Yani ona benzetildi.
You reach your dad yet, kid?
The network's still down. I hate being so far away. Dad must be climbing the walls.
<laughs> Büyük ihtimal.
Be patient. You'll get through.
I know my dad's still alive, but it's like I'm seeing a ghost.
You and me both. But they aren't ghosts. Oh, they're definitely real.
Aynen öyle.
Can this get any more bizarre?
Her an tuhaflaşabilir. Şimdi arkadaşlar beşinci bölüme mi geçtik acaba? Yine bir sinematik. Lan. O kızın babası değil mi? Aynen. Oraya geldik. Dur bakalım o ne durumdaymış. Dayı ne yapıyorsun be? Sen gençleşmiş gibisin sen. Ha yok lan bence de ya, ya o kadar yaşlı olamazsın ya. Ben biraz yaşlı birini bekledim arkadaşlar da. Normal, bence yaşı normal. Ama kollar robotik gibi. <laughs> O telefonu buldu.
Come on. Come on.
Lan şebeke yok şebeke. Adam telefonu kıracakmış gibi hissediyorum. Evet kırdı. Biraz kızdı.
Bu adam çok tanıdık geldi ya bana. Bunların televizyonda açılacak <laughs> gibi de yok. Ah bu lan. Görev işte böyle zor be kardeşim. Kızın da seni düşünüyor ama. Şebeke. Dayıcım uyumuş bile. Anan dayı biraz kafayı çekmiş uyumuş. Düştü. Hoppala düştü. Lan. Kronika mı geldi yoksa buraya? Aha vallahi o geldi galiba. Ne arıyorsun lan sen burada?
Jackson Briggs.
Evet benim o.
Do not fear. I have come to offer you a new life.
Al işte.
A better life.
That's awfully generous, seeing as we never met.
We have not met, but I know you.
<laughs>
How valiantly you have served. How horribly you have suffered.
Oğlum insanları demek böyle kandırıyorsun ha.
That was not my plan for you.
Your plan?
You were to retire distinguished, not in disgrace. Years from now, General Jackson Briggs. More importantly, your daughter was not to serve, nor endure the same tragedies you have.
Ulan baba. Çocuğu karşı karşıya mı getireceksin lan? Adamın beynini yıkadı şu an.
Your home should be filled with grandchildren. Help me, and it will be.
Yardım edecek mi bakalım? Galiba edecek. Gerçekler ortaya çıktı.
Sharkar, long.
Jade. beşinci bölümümüzde arkadaşlar. Demek başlığı anlaşıldı şimdiden. Evet arkadaşlar, dördüncü bölümümüzün burada sonuna gelelim. Güzel, keyifli, Scorpion ve Sub-Zero ile gerçekten güzel dövüşlerimiz oldu arkadaşlar. Yani aksiyonlu bir bölümdü. Umarım aynı şekilde e, siz de eğlenmişsinizdir. Ben dediğim gibi çok keyif aldım bölümden. E, eğer beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın sizden ricam. Sö- tekrar söylediğim gibi hani yorumlarınızın hepsini okuyorum tek tek arkadaşlar. Yani yorumlarınız benim için çok önemli ve beğenileriniz. Umarım tekrardan beğenmişsinizdir. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.